Bu yandan gel istersen.
İleriden seranın genel durumunu bir e, kaydedeceğim. Günaydın arkadaşlar. Bugün de deniz yolundan başladık sera ziyaretlerimize. Tabii ki bu sera kalaycı tarımın kontrolünde olmayan bir sera. Zaten görüntüden de belli. Ee, üçüncü yılına giren bir sera arkadaşlar. Gördüğümüz sera. Gübre atılmış, gübre yüzeyde, yerler kuru, nem yok. Bitkilerimizin alt yaprakları iştahsız, gövde rengi bu. Doğru düzgün fidan yok. Evet. Yapılan yanlış uygulamalardan üreticimizin söylemine göre burada geçen sene neredeyse üç dönüm yerden beş ton bir mal verilmiş arkadaşlar. beş ton malla bu sera geçen sene bitirilmiş. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Bunun sebebi tamamıyla bilgisiz, bilinçsiz, muzla alakası olmayan insanların ben bu işi yapıyorum deyip gelip burada ahkam kesmeleri. Başka hiçbir şey değil. Paranız bolsa anlamayan, bilmeyen insanlara seranızı teslim edin. Böyle üç dönüm yerden üç beş ton malla döneminizi bitirin. Evet arkadaşlar, kupkuru, toz. İçerisinde nem diye bir şey yok. Bu muz tropikal bir bitki. Tropikal bir bitkide sera içi neminin elli ve üzerinde olması gerekiyor. Burada zannedersem yirmi beşler otuzlar seviyesinde şu an toz halinde.
Atılmış gübre, taban gübresi. Bu taban gübresinin böyle yüzeye atılmasının hiçbir anlamı yok. Toprağla karışması gerekir. Buraya gelmiş arkadaşlarımız, nasıl bir mühendislikse bu, bu uyarılar yok. Gübreyi yüzeye attırıp hiçbir şey dememişler. Arkadaşlar seranın durumuna bakın. Ne gelen borular doğru düzgün. Yanmış, kavrulmuş her tarafı. Çok zayıf bir bitki. Daha başlangıçta yukarıya doğru beyazlamış. Altlar e, zayıf. Gelen yaprakları görüyorsunuz. Evet. Yazık. Yazık arkadaşlar. Bu kadar emeğe yazık. Sonuçta ben dekara işte üç lira masraf ettim. Ben masraf etmiyorum dedikleri zaman da sonuçta böyle oluyor arkadaşlar. Bizim üç dönümden ortalama getirimiz yüz bin lira üzerinde, yüz yirmi, yüz otuz, yüz elliye kadar gidenler var. Ama burada işte üç dönüm on liradan bile gitse otuz lira, üç ton on liradan bile gitse otuz lira yapar ki bu sene bunun karşılığı yaklaşık yirmi beş lira. Evet arkadaşlar, biz üreticimize gereken uyarıyı yapacağız. İster bizimle çalışır, ister çalışmaz. Ya üç tona tahammül edecek ya da biz buradan bu rakamları beş altı kat daha üstüne çıkaracağız. Beraber göreceğiz.